Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Demir. Başka bir videomuza hoş geldiniz. Bu arada size teşekkür etmek istiyorum. Sayenizde otuz aboneye ulaştık. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Ve bu videoda da arkadaşlar sizlere uzay roketi yapmayı öğreteceğim. Hem de modsuz. Neyse biz başlayalım videomuza. Gerekenler gözlemci, yapışkanlı piston, balçık bloğu ve herhangi bir tür blok. Şuraya bir tane yapalım örneğin. Bu şekilde dört blok koyun. Ay dur şuraya değil. Bakın böyle bir yer oluşturulması gerekiyor. Bu şekilde. Sonra yapmanız gerekenler balçık bloğu, balçık bloğu, balçık bloğu, balçık bloğu. dört balçık bloğunu koyun. Bu şekilde içe doğru koyun. Yukarı değil. Ve tekrar bu şekilde. Sonra bir tane gözlemci içeri yukarı bakacak şekilde koyun yukarı. Sonra da üstüne bir tane yukarı bakacak şekilde yapışkanlı piston. Üzerine iki tane bundan yapın. Evet, rokete benzedi ama hala bitmedi. Ee, şimdi bir tane blok alıp bunun altına koyduğunuz anda gördüğünüz gibi yukarısı hareket ediyor. Zaten hareket etmesi gerekiyor. Şimdi gözlemcileri alın. Bunun iki blok yükselttik ya. En üstteki bloğun çapraz kısımlarına, dış çaprazlarına bu şekilde aşağı bakacak şekilde gözlemcileri koyun. Sonra da altlarına aşağı bakacak şekilde yapışkanlı pistonları ekleyin. Roketimiz hazır arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Bunun en üstüne bir engel mengel koyacağım ki kendi kendine uzaya çıkmasın bu. Tamam tamam. Şurası şurası şurası. Oldu, yeter arkadaşlar. Şimdi roketimizi çalıştırıyorum. Bakın böyle görünmesine dikkat edin. Böyle. Ve üç, iki, bir kurun bunu. Bakın. Bakın. Zezeret. Gördüğünüz gibi arkadaşlar roket yükselmeye başladı. Ancak durdu çünkü üzerine engel koyduk. Engelleri kırdığım anda vurulup diye. Bakın. Aa, <laughs> neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar roketimiz çalışıyor. Tabii üzerine engel koyunca tekrar kırarsınız çalışmaz. Bakın. Neyse arkadaşlar bu videoda sizlere uzay roketi yapmayı öğrettim. Umarım beğenmişsinizdir. Neyse arkadaşlar bir başka videomuzun da sonuna geldik. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın, mutlu kalın.